Trabzonspor şu an 25 puan. Hani ilk 3, ilk 2 hedefi için bu galibiyet önemli oldu. Şampiyonluktan bahsedemiyorum. Bana da Beşiktaşlılar kızmasın. 2-0 önündeyken bir takım halen kazanır mıyız tedirginliğiyle maç izlettiriyorsa şampiyonluğun şeysinden bahsedemezsin.
Beşiktaş, Antalya'da fırtına gibi. Antalyaspor 1, Beşiktaş 3. Trendyol Süper Lig'in 12. haftasında Beşiktaş, zorlu Antalya deplasmanında sahneye çıktı. Siyah beyazlılar güçlü bir oyunla Antalyaspor'u 3-1 mağlup ederek iki maçlık galibiyet hasretine son verdi. Maçın hikayesi erken başladı. Henüz ikinci dakikada Tammy Abraham savunma arkasına iyi sızarak topu ağlara gönderdi ve Beşiktaş'ı öne geçirdi. Bu gol rakibi sarsarken Beşiktaş'ın özgüvenini artırdı. 27. dakikada sahneye bu kez Djalo çıktı. Cengiz Ünder'in ceza sahasına gönderdiği nefis ortada Djalo topu filelerle buluşturdu ve farkı ikiye çıkardı. İlk yarı boyunca oyunun kontrolü Beşiktaş'taydı. Antalyaspor zaman zaman Boli ve Nadao ile etkili olmaya çalışsa da kaleci Mert Günok kritik kurtarışlarla farkın kapanmasına izin vermedi. İlk 45 dakika Beşiktaş'ın 2-0 üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarıya ev sahibi Antalyaspor daha istekli başladı. 52. dakikada Boli, kullanılan duran top sonrası kafayla skoru 2-1'e getirdi ve umutları yeşertti. Ancak Beşiktaş bu gole çabuk yanıt verdi. Dakikalar 81'i gösterirken oyuna sonradan giren JotaSilva, ceza sahasında oluşan karambolde topu ağlara gönderdi ve maça son noktayı koydu. 3-1. Bu sonuçla Beşiktaş puanını 20'ye yükseltti ve moral depoladı. Antalyaspor ise 13 puanda kaldı. Beşiktaş, gelecek hafta Samsunspor'u ağırlayacak, Erol Bulut'un öğrencileri ise Konyaspor deplasmanına gidecek. Maçın yıldızı Tammy Abraham. Goller: Abraham 2, Djalo 27, Boli 52, JotaSilva 81. Beşiktaş bu galibiyetle yeniden yarışa dahil oldu.